Arkadaşlar, bugün ilk oyun videomu çekeceğim. Ee, bu video bir like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Hemen gidelim oyunlara. Aslında buradan girmeyelim, ne gerek var, şuradan girelim. Ne oynayalım, ne oynayalım? Şunu oynayalım. Bu eğlenceli bence. Hemen girelim arkadaşlar. Sesini biraz kısalım. Çok açık çünkü. Kısalım. Evet, şansa bakın, finaldeymişim en son. Videoda final oynayacağım. İyi olacak. Burada tam on saniye ay, dakika yapacağım. Arkadaşlar şimdi şöyle deneyeceğim. Girdim. Kaleci tut arkadaşlar. Çıkalım. Şöyle. Şuna verdim. Şöyle döndük. Ee, işte bir sonraki videoda kamerayı açacağım arkadaşlar. Ama bu videoda değil arkadaşlar. İyi attık bence. Ee, şimdi şöyle kafa vur. Tamam, gol. iki bir öndeyiz arkadaşlar. Kupa kazandık. Tamam, çok iyi. Reklam çıktı. Reklam bekliyoruz arkadaşlar. Sonunda. Evet, X geldi. Evet arkadaşlar, kupa kazandık gördüğünüz gibi. Açalım. Hemen yirmi sekizinci seviye işte. Ee, şey içeceğim ya. Ertuğrul, Ertuğrul diye geçiyor bence. Ertuğrul mavisi. Mavisi mi kırmızısıydı? Kırmızı yazıyordu, evet. Kırmızı. O Ertuğrul olarak geçiyor gerçek hayatta. Ama öyle öyle. Gerçek hayatta Ertuğrul. Bir de başka oyun oynayalım bence arkadaşlar. Sıkılın. Bence FIFA oynayalım. FIFA'da bu arada kaç gelsin? Benim hesap kötü biraz ama biraz. Oyun yüz on birlikler geldi. Chelsea Kulüpler Dünya Kupası'nı kazanan ama böyle kartlar gelen Euro da İspanya kazandı ya, öyle kartlar geldi, bilenler bilir. Bu da Şampiyonlar Ligi işte. İşte. Bence öyle getirmeleri lazım. Lazım. Geliyor arkadaşlar. Ödül al, ne ödülü? İbrahimovic mi? Yakın mı var bilmiyorum. Uf, çok iyi para elmas verdi. Bu ne oğlum?
İbrahimovic'in arka Ronaldo'nun acaba niye var? Bir de kitabını okuyorum. Hayran sanırım. Oha. E F C yirmi altının resmi böyle olacakmış arkadaşlar. Fragmanı izleyelim. Merak ettim. Fragmanı YouTube'da mı izliyorsun? Ha, YouTube'da mı? Aç. Oo.
Futbol için çok güzel bir gün.
Oh.
Umarım harika bir maç olur Steven. Umarım bugün gerçek oynanışı görürüz Derek.
Türkçe spiker gelmiş.
Böylesi daha iyi. Mükemmel bir müdahale.
Oha lan. Uf.
Top adeta ayağına yapışıyor.
Every goal is the exact same. Ball to him, goal. Ball to him, goal.
Bence bu yıl kaleciyi suçlamayacak. Görünüşe göre bunun üzerinde epey çalışmışlar. Bunu daha önce görmemiştim. Bunu da.
O nasıl bir çalım lan?
Ve bu oyunda fizik gücü de var. Ha, böylesi daha iyi.
What a goal. Get in.
Oha. Oha yok lan. Eski sandım.
Bakalım bu pozisyonu bitirebilecekler mi? Büyük fırsat ve penaltı.
Wait, wait, wait. Give people what they want. Give them Zlatan.
Zaten iki bin altı zaten herkes böyle olacak lan. F C yirmi altı çok güzel olacakmış be. F C yirmi beşi şimdi daha önce almadan keşke F C yirmi altı alsaydık ya. Neyse bir şey olmaz ya ama F C yirmi beş değil. Bence çok iyi olmuş arkadaşlar. Bence YouTube mu izlesek? YouTube'da video mu izleyelim bence.
Kadıköy Boğası'nın evleneceği kızı buldum. Evet, biliyorsunuz daha dün hasarlı olan gözünü ameliyat yapıp düzelttiren Kadıköy
Kadıköy Boğazı. Çok korkutucu bu arada.
Мала, малая смотрит всю ночь на меня. Два виски с колой, детка моя. Из клуба ночью на машине тебе.
Kettle'ın içinde siyah.
Oha. Ne oluyor? Oha. Adamın ayak kası peki. Ben yaptım. üç bin like ne lan? Ne oldu? Oha lan. Bu ne oğlum? Ben dokuz kadar sekiz tane verdim. Ne oluyor oğlum? Çocuğun yapıyor.
Bir yumurtayı dikey bir şekilde asla kıramıyorsunuz ve kıracak olan abonemiz beni etiketleyip bunu yumurtayı dikey
You were caught in a dance, you were lost in the trance of another Arabian night.
Oğlum altında şey var ya.
Seni sevmiyorum.
Samet koyuyoruz. Oğlum kendi yapmış bu arada.
Agora eu quero ver você descer. Balança a bunda, agora eu quero ver você descer.
Kendi yapmış bu arada. Oha vallahi kendi yapmış.
Descer. Balança a bunda, agora eu quero ver você descer. Muito excitada, pode, pode dançar. Nem você. Balança a bunda, agora eu quero ver você descer. Balança a bunda, agora eu quero ver você descer. Balança a bunda, agora.
Sadece bir tane.
No.
Bu şarkının sakın anlamına bakmayın, gerçekten çok kötü. Evet, şaka yapmıyorum. Shorts'ta videoları kaydırdığınızda karşınıza gelen bu şarkıyı çoğu aboneler olarak severek dinliyorsunuz ama hepinizin sevdiği bu şarkının anlamı gerçekten çok kötü.
Şarkının sakın televizyonunuzu açık bırak.
Ne oluyor? Bizim sınıf, bizim sınıf ne oluyor? Yazamam da. Bu Türk değil mi sen? Kaç tane öğrenci var takımda?
Cüzdanında para.
Liverpool'un yıldız oyuncusu Frimpong şu an Bodrum'da. Yani ikimiz aynı yerdeyiz. Reis mendili eline almış, deliler gibi halay çekiyor. Mekandaki bütün tabakları kırıyor. yüz kişiyi de toplamış etrafına. Herkese bendensiniz diyor. Gecenin sonunda hesabı getirmişler, altı yüz bin lira yazınca şaşırmış, mekanın telefon numarası sanmış. Sonra tabak tabak her şeyi kırdığını hatırlayınca çaresizce ödemiş. Eğer onu görürsem come to Beşiktaş diyeceğim. Çiçek sepeti.
Oğlum altı yüz bin ne oğlum? Arkasını sağ ayak. Ben on dakika olmuş arkadaşlar, pardon daldım. Görüşürüz, bay bay. Bu arada ben sol ayaklıyım. Ee, sol ayağını alsam bununla bana tam tersi. Sağ ayağım acayip kötü, sol ayağım çok iyi arkadaşlar. Ben sol ayağım yani siz salak mı sol mu? Siz buraya kadar kimseyi izlemiyormuş ama neyse görüşürüz, bay bay.